Evet babalar. Selahattin sen bir şey söyleyeceğim demiştin ama ben maillere bakmadan önce istersen.
Ya bir şey... Ha, o çok sıcak, hani sıcakken konuyu geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Bir eklemek istiyorum daha doğrusu. Şöyle bir şey. Dikkat edelim. Mesela Necip Fazıl'da da Necip Fazıl da çok ruhen çok yırtıcı bir adamdı değil mi? Allah rahmet eylesin Necip Fazıl Kısakürek. Ee, belki mizaç diyeceğiz. Ee, Sezai Karakoç farklıdır mesela. İlginçtir, farklıdır. Ee, Cemal Süreya gene anılarında anlatır. Der ki e, Sezai'nin der hiç yalan söylediğine şahit olmadım. Hiç denk gelmedim der. Ee, tek bir kere der, o da sayılmaz zaten der. Bir kere öğrenci bursunu aldığında yarısını cebine koydu. Necip Fazıl'ı görmeye gidiyorduk. Çünkü Necip Fazıl hepsini hemen alıyordu zaten ve dergidir, şudur budur harcıyordu hepsini. Ve bize hiç para kalmıyordu demiştir. <laughs> Ya bunu da affına sığınarak hatırlatmak istiyorum.
Öğrencilikte mübah ya. Bu öğrenci fukaralığı içinde mübah ya bunlar.
Öğrencilikte hepsi mübah zaten. Aslında e, Sezai Karakoç'un karakteristik özelliğini ben şurada görüyorum. Fikir yazılarına baktığımızda. E, tıpkı diyeceğim, bunu da benzetmekte cesaret buluyorum kendimde. Bir klasik müzik, herhangi bir klasik müzik olabilir. Biraz önce dinlediğimiz e, türkü de olabilir bu. Bizi dünyadaki hayatımızdaki kötülükleri ondan çok daha büyük bir iyilik halkası içine alır. İzale etmez tamamen. Dünyada, hayatta, gündelik hayatta kötülük tamamen izale olmaz. İtikaden de buna inanmıyoruz zaten. Felsefi olarak da böyle bakmıyoruz hayata ve dünyaya. Ve fakat nasıl nefes alırız o kötülüklerin içinde? Ee, onu çok daha büyük bir iyilik halkası içine alır ve önemsizleştiririz. Sezai Karakoç'un deryası, denizi böyle bir denizdir. Böyle olduğu için bize nefes aldırır hakikaten de. Şiiri de aslında bu metnine şeydir, dahildir.
Eyvallah.
Küçük bir şey daha Tarık'cığım. O da şu. E, ha, özel olarak hasreten iktisadi e, şey program yapmamıştır bilebildiğim kadarıyla Sezai Karakoç metinlerinde. Çünkü e, yapmamıştır. Çünkü e, herhangi bir programı aşar Sezai Karakoç'un metni. Herhangi acil ve gündelik bir programı aşar. Politik programı da öyledir zaten.
Aynen.
Büyük bir metafizik ruhun gündelik problemleri, iktisadi problemleri zaten kendiliğinden izale edeceğini düşünmektedir çünkü metin yani.
Aynen. Sezai Karakoç bize
Erbakan Hoca'nın şeyi gibi değildir yani, adil düzen broşürü ve şeması gibi değil.
değil. Sezai Karakoç bize ne düşüneceğimizi söylemez zaten. Nasıl düşüneceğimize ilişkin bir e, o metafizik kavramsal çerçevesini sunar yani.
Ki biz kolayca zaten yolumuzu buluruz.
Diriliş böyle bir fikirdir zaten yani başlı başına.
Diriliş zaten böyledir. Evet.
Bu böyle konuşmuşken sen ev ödevini e, gerçi söyledim, ben de ev ödevimi göstereyim.
Yaptım ben.
E, Sezai Karakoç'un pek çok tabii diriliş yayınlarından e, basılmış kitabı var. E, ben onlardan bir tanesini getirdim. E, yok beni göstermeyin ya. Benim gör, beni görmenize gerek yok <laughs> arkadaşlar. Sadece kitabı görseniz kafi. E, Diriliş Muştusu. E, maillerden bir tanesi de diyor ki Mutlu, e, kitabı bir parça daha yakından gösterip uzun süre kalabilirler mi diye söylüyor. Ben de sana söylemiş olayım.
Kalsınlar. Hatta telefon numarası var çünkü çok bulunamayabilir kitap.
Evet, Sezai Karakoç'un Diriliş Muştusu, e, Diriliş yayınlarından çıkmış bir kitap. Zaten herkesin ulaşabileceği kitaplardan bir tanesi. Diriliş Muştusu'nu seçmemdeki sebep de bugün sözünü ettiğimiz Sezai Bey'in diriliş diye tanımladığı, kavramsallaştırdığı o bakışı e, pek çok e, açıdan çok da güzel bir dille aktarıyor. E, bir birçok yerin altını çizdim ben ama yani buradan okumayayım isterseniz. Muhtemelen okuyan arkadaşlar da ne demek istediğimi e, anlayacaklar. Diriliş eylemi diyor Sezai Bey, sürekli bir boykotla bilinmezliğe mahkum edilecektir elbet. Hakikat düşmanlarınca. Ama dirilişçinin umurunda değildir bu boykot. Asıl onun boy- boykot ettikleri korksun diyor geleceklerinden. En büyük arkeolog zamandır çünkü diye e, bazı dirilişe ilişkin böyle şeyler var. Diriliş eylemi kişiliğin dışa vuruşu, kimliğin belirlenişi ve varoluş ısrarı demektir. Tek tek çoğalmak, durmadan bilinçlenmek, bilinç kılıcını durmadan bilemek. Diriliş eyleminin çıkış noktası budur. Dirilişçi tek kişi olarak da kalsa yılmayacak, gerçek artışın yollarını arayacaktır diye başlarken e, o dirilişi böyle parça parça ördüğü, altını doldurduğu, yol izlerini kurduğu kitaplarından biridir.
Hı hı.
Diriliş Muştusu, Diriliş Yayınlarından çıktı. Benim bu haftaki ev ödevim olarak göstermiş olayım.
Her yerde bulunuyor dediniz. Ben de şeyi boykot da e, kelimesi geçmişken e,
Belki telefon numarasını vermek faydalı olabilir.
Telefon numarasını da vereyim ben. beş, pardon, onu da söyleyeyim, sana bırakacağım zaten.
garip bir tespitte bulundum.
Diriliş Yayınlarına ulaşmak için e, sıfır iki yüz on iki alan koduyla beş yüz on dokuz sıfır dört elli yedi, onu da söylemiş olayım. beş yüz on dokuz sıfır dört elli yedi Diriliş Yayınları'nın telefon numarası. Bayramdan sonra okumaya başlayacak olan arkadaşlar hemen edinebilirler.
Buyur abiciğim.
Boykot demişken hem de kitabın bulunabilirliğinden söz etmişken kim kimi boykot ediyor bilemem ama İdefix e, sitesinde Sezai Bey'in hiçbir kitabı yok.
İdefix'te öyle mi?
Peki Beyoğlu'ndaki kitapçılarda var mı?
Evet. O, o vardır tabii, onu onu bilemeyeceğim ama İdefix'te çok garip geldi bana. Hiç hiçbir kitabı yok. Yani kim birisi birisini boykot ediyor ama hangisi bilemeyeceğim.
Enteresan bir şey. O zaman kitap yurdunda <laughs> var.
Evet, vardır tabii.
Ben de o zaman hani madem İdefix'te yoksa eğer kitapyurdu nokta com'dan arkadaşlar.
Tabii adı evet, kitap yurdunda var.
Şunu söyleyeyim ben, hiçbir ülkede bakın bugün gidin e, Sarajevo'ya, Saraybosna'ya gidin. Boşnakça, hiç o bilmediğimiz dilde yayınlanan değil mi? Abdullah Sidran kitabı hemen vitrinde görürsünüz, büyük boy. Zaten Avrupa'da öyle çıkıyor kitaplar. Önce büyük prestij boy, sonra küçülüyorlar filan. Görürsünüz Abdullah Sidran'ı e, cam mekanların önünde. Türkiye'de Sezai Karakoç'un çıkmış hiçbir yeni kitabını ben, ki ben şahsen oradaki kitapçı arkadaşlarla da tanışırım artık, yani on beş yıldır oradan kitap alışveriş yapıyoruz, alıyoruz, gidiyoruz, giriyoruz, çıkıyoruz, almasak bile artık akraba olduk ve teessüf ediyorum ve sitem ediyorum, hakkım. Hiçbir yeni çıkan Sezai Karakoç kitabı görmemişimdir Beyoğlu'ndaki kitapçıların vitrinlerinin çoğunda. Bunu söylemek zorundayım yani hakikaten.
Eyvallah.
Bu ülkenin büyük bir şairidir ve halen yaşamaktadır. Önemli değil. Kitapları yaşamaktadır. Kendisi de yaşamaktadır. Görmemişimdir yani.
Ben maillere birazdan bakayım istersen. Sen ev ödevini bu bölüme hazır geldik böyle.
Ya ben ha e, o zaman şeyden başlayayım. E, iki tane getirdim. Geçen hafta getirmiştim. E, kısa kestik. E, fırsat olmadı. E, bu hafta Confidence'i seçtim. E, Ariel Dorfman'ın, nasıl telaffuz ediliyor tabii bilemeyeceğim şey e, ismin orijinalini. E, ayrıntı Yayınları basmıştı. İnşallah baskısı vardır. Ben baktığımda baskısı yoktu. E, geç okuduğum kitap bir kitap bu. Geç bir dönemde bir arkadaşım tavsiye etti. Hızla okudum. E, beni şu kadar etkilediğini söyleyebilirim. Ben bu kitabı daha önce yazsaydım Katakofti'yi yayınlamaktan vazgeçebilirdim.
<laughs> Böyle bazı kitapların böyle riski vardır yani.
Tabii. Evet. Ee, şeyden hoşlanıyorum ben. Ee, mesela bu Pan'ın Labirentinde de vardır o. Ya da işte ben çok benzetirim. The Fall filminde de vardı o. Yani ön tarafta belki mizahi bir şeyler vardır. E, hafif şeyler vardır ama arkada öyle bir acı vardır ki e, yani onu keşfettiğimizde bütün o şakayı anlarız, o mizahı anlarız. E, burada da o var. Çok çok acıklı bir e, hakikaten beni e, etkileyen, inciten e, bir hikaye var burada. E, Dorfman'ın kendi hikayesi de e, garip.
Buenos Aires'te doğuyor. Daha iki yaşındayken babası rejime muhalif olduğu için sürgüne gidiyorlar. Amerika'da on yılını geçiriyor. Sonra Şili'ye geliyor. Şili vatandaşlığına geçiyor. Şili'de de darbe olunca e, Allende hükümeti e, faşist Pinochet ve ordu tarafından devrilince e, yeniden bir sürgüne çıkıyor. Fransa'da, Avrupa'da geçiriyor hayatını. Yani böyle bir aileden sirayet eden bir muhaliflik ve sürgünlük hayatı var. E, oyunları var. Çok e, fa, e, bizim dilimize de çevrilmiş başka eserleri var. Böyle bir acılı bir e, abimiz. Bu metni de bilhassa beni vuran, çarpan bir metindir. Konfidans. İnşallah ayrıntıda e, baskısı vardır. E, bir ikinci kitap, aslında bunu tanıtayım mı yoksa yazayım, yazayım mı diye düşündüm. Çünkü bunun üstüne yazmak da istiyorum.
Önce önce tanıt, sonra da yaz abi.
Evet, evet.
Yani birini seçmek zorunda değilsin.
Ee, ya çünkü televizyonda e, uzun uzun konuşamıyoruz. Artık bir eleştiri falan olmuyor. Bayağı tanıtım oluyor bu. Ama onu yapmış olayım en azından. Aykut Ertuğrul e, arka, ad, arkadaşımızın e, çıkan hikaye kitabı Keyfe Kader Kahvesi. Biraz telaffuzu zor bu seslilerden dolayı. Keyfe Kader Kahvesi. Okur kitaplığı basmış. E, Aykut Ertuğrul zaten hikayelerine Hece'de, dergahta e, rastladığımız bir arkadaşımızdı. Kendisi zaten Yumuşak G adlı dergiyi çıkartıyor. Ee, bir dönemde Gerçek Hayat'ın e, kültür e, e, sanat editörüydü. Zaten öykülerine rastlıyorduk ama burada yayınlanmamış öyküleri var. Ee, ben bizim öykü vasatımızdan şikayetçiyim. Bunu birkaç vesileyle de söyledim daha önce. Ee, hemen hemen birçok dergide, öykü yayınlayan dergide buna rastlıyoruz. Ee, benim kısa metraj entel bunalımı dediğim, bu birinci tekil şahıs, üçüncü tekil şahısın iç e, konuşmaları, onun bunalımları, e, yani hemen hemen aynı hikaye. Hangi dergi açsam aynı adam sanki konuşuyormuş gibi devam eden bir şey var. Hep şey diyordum, yahu biri de mizah hikaye, mizahi bir hikaye yazmaz mı? Birisi de fantastik bir hikaye yazmaz mı? Bilim kurgu hikayesi olmaz mı? Ya da geleneksel bir tahkiye şey e, metoduyla bir şey yazamaz mı? Küçük bir masal deneyemez mi? Yani hep hemen hemen aynı hikaye, o modern, okumuş, şehirli, bunalımlı entelektüelin iç konuşmaları. Hele zaten şu bilinç akışı tekniğinin şeyinden e, suistimal edilmesinden istikrah getirdim.
Selahattin kızma, sana söylemiyor burada.
E, yani e, şey beni sevindirdi.
Yok, kötü bir şey.
E, Aykut'un kitabı beni sevindirdi. Burada umut var. Yani buradan bir kapı açılıyor. E, O gelenekten de devraldığı bazı türükler var. Onları uygulamış ama e, onlar sadece tema gibi görünüyor. Yoksa o entel bunalımı şeyine düşmüyor, tuzağına düşmüyor. Hakikatli bir şey. Gelenekle çok güzel bağlar kurmuş, dokumuş adeta. Yani gelenekle e, modern arasında, postmodern arasında bir mekik dokumuş. E, çok iyi bağlantılar kurmuş. E, İnşallah yazmak da istiyorum bu kitap hakkında.
İnşallah.
Burada umut var. Türk öyküsü, modern Türk öyküsü adına e, bu kitapta umut görüyorum. Aykut'ta da, Aykut Ertuğrul'da da umut görüyorum.
Eyvallah.
Ee, bir düzeltme yapayım, bir de hatırlatma yapayım. Mahir Özdilek arkadaşımız bize Twitter'dan yazmış. İdefix'te an itibariyle var diyor Sezai Karakoç kitapları.
Hmm.
Onu bir düzeltmiş, tavsiye etmiş olalım.
Ben baktığımda yoktu.
Ee, şu an var.
Tamam.
İdefix'te an itibariyle var.
Hayırlı olsun o zaman. Hemen alalım arkadaşlar oradan.
Ee, bir diğer hatırlatma da beş Nisan iki bin on iki tarihinde Dicle Üniversitesi'nde Uluslararası Sezai Karakoç Sempozyumu düzenlenecektir diyor. Ee, Profesör Doktor Süleyman Daşdağ. Ee, hem kendisine teşekkür edelim hem de merakla buradan çıkacak o bereketli e, üretimleri, tebliğleri e, kitaplaşacağı güne kadar biz de e, gönül ister ki kat, bizatihi katılıp dinlemek ama olmasa en azından e, bu, bu buradan çıkacak tebliğleri merakla beklediğimizde söyleyelim.
Tebliğlerim tabii.
Dicle Üniversitesi'nde yapılacak bu sempozyum için Profesör Doktor Süleyman Daşdağ Hoca'ya da buradan hem selam edip hem de beklediğimizi söyleyelim.
Çok ağır bulmuşlar bizi. Arkadaşlar uyarıyor, diyor ki bir türkü çalın, bir şiir e, okuyun. Yani e,
Abi bize, bize bir beş dakika kala haber verirse arkadaşlar bir e, türkü şarkı çalarız yani.
benim bu hafta çalar mısın benim parçayı?
Çalarım ya Gökdemir, sen böyle söyledin.
Tamam.
Ben var ya bir tek kelime konuşmam babacığım, o şarkıyı şu an çalarım yani.
Vallahi teşekkür ederim o zaman.
Mutlu bize bize haber verirse son beşte ben birkaç tane mail okuyayım. Erhan Demir şarkı için, şarkıya ne hacet hüzün için?
Şarkı için erken <laughs> diyormuş şimdi.
beş dakika mı var? O zaman tamam, mailleri sonra
Tabii.
Tamam.
okuyayım. O zaman biz Gökdemir'in seçtiği şarkıyı, neymiş Gökdemir? Sen ne seçmişsin kardeşim?
Ya adı, telaffuzu da çok zor. Evet.
Birader Polar Blues diye söyleyeyim.
Evet, Polar, Polar Blues.
E, Haduk Trio, bu da grubun ismi.
Haduk Trio bir Fransız grup ama e, Afrikalı Afrika basıyla e, oh, ne diyorlardı ona, hocuc dedikleri bir e, garip bir bas alet. Onunla ve düdükle. Zaten o isim de Hoduk ismi de bu ikisinin birleşimi. Hocuc ve düdüğün birleşiminden Hoduk ismini bulmuşlar.
Hmm.
Çok ilginç bir grup bu. E, jazz fusion diyebileceğimiz etnik renkler içeren bir müzik yapıyorlar. E, çok beğeniyorum. Bunu getirdim.
Peki o zaman Gökdemir'in seçtiği şarkı. Ondan önce de bir şey daha söyleyeyim ben. Ee, diyor ki Tarık Aksoylar Eskişehir'den, Kürk Mantolu Madonna'yı bitirdim. Sizin sayenizde Sabahattin Ali'ci oldum. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sabahattin Ali'nin kitapçıda bütün eserlerini aldım diyor. Gökdemir Bey'in sayesinde Chesterton'cı oldum. Bay Perşembe'yi bir solukta bitirdim. Fakat bir türlü Peder Brown'un maceralarının baskısı olmadığından bulamıyorum. Sizden bir istirham var. Lütfen ev ödevleri kısmını es geçmeyelim babalar demiş. Kameraman arkadaş da kitaba biraz daha zoom yapıp uzun müddet göster.